Kanka bir çıkalım. Kanka bunlar böyle ölmeyecek. Bizim oyunda sözde Arda var. Bu çocuk niye konuşmuyor? Abi ben de geleceğim diyor.
Arda iftar sonrası ikinci öğünü patlatıyorsa.
Arda ne yapıyor şu an? Ne oynuyor mesela? Arda kim? Jungle.
Arda Heka çayını kekini aldı şu an.
<laughs> Oğlum yeme artık lan yayında. Aç bırakıyor sancaklar ondan sonra.
Dikkatli ol.
Bu hafta kimi getireceksin karşıma? 3 haftadır yenemiyorlar. Farklı farklı insanları getiriyorsun. Artık iyi birini getir de yensin. Sürekli win alıyoruz.
Değil mi oraya?
Geldim Arda. Artık iyi bir ADC'leri sen getirdin.
Karanlıktan
Deniz Encan'ı getirdin. Kaan'ı getirdin. Güneş'i de son anda buldun. Sağlam bir AD carry getir kardeşim <laughs> diyorum şimdi, sallıyor herkese ben. Çok sağlam bir adam getir artık Zegabon.
O ne abi, her hafta her hafta terlemiyorum ya.
Yani abi.
Feryadı
Zaten bu hafta ayrışma sırası bizde. Nişancılar ayrışacak. Ortalık karışır. Bansız oyun atmak da mantıklı. Evet, Arçe'den Vlad, Tao'dan Nasus, Emir'den Garen falan çok istiyorlar.
İzleyici de keyif alır ya bayağı.
Alır. Ben <laughs> almam, tekliyorum oğlum. OTP adamlar.
Evet.
7000 saat oynamışlar çarı, gelecek beni tekleyecekler.
Pek senin için çok keyifli olmayabilir.
Tak. Hele ben Aphelios hiç almam o çarlara karşı. Onu bir size diyeyim de yani. 22 vuruyor.
Arda gördüm yavrum.
Ulan ittiremedim. Zamanında gidemedik. Arda gank atacağın zaman falan konuş oğlum. İnsanlar konuşur abi der biz geldik.
O dürümün kağıdını sıyırıyordu abi.
Harbiden. Elraenn de gelsin abi. Gelsin abi gelsin yani. Tuğkan abi de gelsin.
Adam
karanlık.
Yani sanki öyle bir yazmış ki chat. Tuğkan abi gelmek istiyor biz yok dedik.
aynen izin müsaade etmiyormuşsunuz gibi sanki.
Ha? Yani. Biz öyle bekleriz kanka.
Kan
Bu ne bir karşılıklı bir selamlaşıyoruz, bayramlaşıp geri ayrılıyoruz.
Tamam Acun abi de gelsin. Gelsin o da gelsin. Evet Eray okey yazmış arkadaşlar. Y yok. Okey yazmış sadece. Eray yarın video çekelim dedim.
Abi Eray
Okey yazmış kanka.
bro şimdi adamın tabii çok vakti olmadığı için Y'ye basmayarak ciddi bir süre kazandı.
Yani. Yani. Abi Amouranth da gelsin mi 5'e 5?
Valla ama talepler Acun abi daha gerçekçi bir talep var.
Arkadaşlar. Yani.
<laughs> Acun Ilıcalı ve Bilgesi daha gerçekçi.
Tayfaya bak, bizim rakip çok değişik bir rakip oldu şu anda. İsimlerin pek bir alakasını sezemedim.
Masumların feryadı. Gölgeler korkutucudur.
Farm tamamen Vayne Leona'ya yarar bence. Beyler.
Kanka hasar yemiyorlar da Okan.
Hocam sadece bir Vayne var ama hasarından haberdar değiller de.
Yani.
Dayı dalacak mısınız? Dalmayın.
Abi Memati de gelsin. Gelsin, bir Memati eksik. Kanka Ghost diye arındır bastım, çaktırma.
Hiç önemli değil. Şöyle bir de Q atsak bu arkadaşa. Devam etsek mi? Çok iyisin Arda.
Aferin lan Arda.
Çok iyisin.
Oğlum adamın hala kulaklığı kapalı. Ne yaşandı acaba?
Hocam o zurna dürüm hatırını atıyor onlar işte ya.
Arda. Bir lokma alıyor, bir gank atıyor adam. Oğlum iftarı yeni yaptık.
Karnı doydukça adam.
Kanka B'ye bastım, 5 gold da alırım bu arada.
Tere tere tere. Acun abi genk.
Harbiden o müzik böyle beliriyor ve biri gank atıyor kanka.
<laughs> Abi bir de Sejuani oynuyor olması çok iyi.
Evet.
Ulti falan balyozu fırlatıyor.
Abi şurada atıyorum savaş sesi var ya, hafiften müzik böyle kısık ses girmeye başlıyor. Dırıt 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 diye. İnanılmaz. Oğlum 140 vurdum, adamın kalkanı gitmedi kanka. Aman o daha çok vurur. Okan dedi ki hayır ben daha çok vururum.
Şöyle ufak bir
Ben de dedim ki hayır ben daha çok
Bu müzik. Acun Ilıcalı.
vuracağım. Bu kim? Lan!
Seju'da Acun abi geldi.
Oğlum çara bak!
<laughs> Ama müzik çalmadı.
Kanka müzik çalmadığı için öldük. Haber vermedi ki gank atarken.
<laughs> Ya bir de sinirim bozuldu ben Seju'yu görünce.
Evet. Tam ben cidden karşı jungle'ın Seju olduğunu unutmuştum kanka. Kanka. Abi 109 da vurmayayım ne olur ya.
Dayı bunun...
Çok az vuruyoruz. Ha geldi vallahi geldi yine.
<laughs> Acun abim.
Hey Alex. Ejder gidecek.
Yok abi çok pasif bir maç oluyor ya.
Abi full farm atıyoruz var. Bizim 5'e 5'ler daha aksiyonlu kanka. Ejder gidiyor şu an. Kasi de Ejder tarafı.
O bize gelir.
İlla. Kanka çok iyisin ne?
Çok minyon var, öldürecek beni ya.
O da çok low. Nice. Güzel. Ah.
Oğlum göremedim onu. Şu çalıda biri vardı şu sandım ama yine de çok iyi bence burası.
Gayet iyi, gayet iyi. İlk defa bir aksiyon oldu.
Hadi.
Yemin ederim uyuyacaktım az daha.
Hadi. Helal lan. Bence çok iyi oynadık buraya. Cidden çok iyi oynadık. Çok zordu burası. Güzel.
Acun Ilıcalı şu an bağırıyorum. Ne istiyorsunuz?
<laughs> Ne istiyorsunuz abi?
<laughs> Ne istiyorsunuz abi? Şey attı abi, adam haklı.
Oğlum her haftada bir şey yaşanıyor kanka. Hep Twitter'da görüyorum. Biri gitmiş erzak çalmış. Biri gitmiş başka bir şey oluyor.
Harbi o. Makara mı? Makara sandım onu.
Abi
Biri Dominik'ti, birinin evinden.
biri aynen öyle. Biri gitmiş ben kaçırıldım, şu oldu bu oldu, polise haber vermiş.
Çok garip.
Arkadaş valla düşündüren olaylar.
İlginç. Bu All Star değil mi? O yüzden bu kadar hararetli geçiyor.
Kanka inan çok haberim yok. Kusura bakma Acun abi yani pek
Bunlar daha önce katılanlar. Oğlum Acun var, ayıp ediyorsun Adro.
yani yalan söylemem.
İzledim desene, biliyorum desene.
Öldün.
Dererere.
Gidiyorum şeye, Kasi'ye. Kasi diyorum. Aynen Kasadin. Aynen. Midi aldı. Bota gidip botu da alacak kanka.
Reis botu da istiyor.
Heh. Her yeri al sen o zaman abim. Biz çıkalım oyundan.
Ama late'de fena değiliz ha bu arada.
Kanka o kadar uzarsa.
Çıtırından bir döküyorlar bize ama. Abim. Arkadaşım damsız almıyoruz, gider misin?
Oğlum bu adam nereden çıktı? Bu nereden geldi abi? Mid'e gitmemiz lazım.
Çıkacak herhalde o da.
Burada sıkıntılı şeyler yaşanacak gibi yorumladım ben.
Çok vuruyor W'su ya.
Evet. Baksana oğlum bu build. Ben bunu oynarım aga.
Abi onlar mı?
Bakılabilir. Kası yok. Açık verirlerse burada.
Abi Renekton ölecek sanırım.
Ya Kai'Sa da çok burst atıyor. Yani normal bir burst değil. Ama bu build'i ilk kez görüyorum şu anda. Yani çok önceden görüyordum da. Bayağı eski zamanlardı yani.
Oğlum büyük de cesareti şunu çıkmak.
Tekrar deniyor adam çalışıyor mu diye veya bir yerden görmüştür. Çalışıyor.
Bu ne abi, çalışıyor evet ben.
Baksana. Güzel. Çok güzel vuruyormuş. Ben bu build'i oynarım.
Şimdi böyle denemez inşallah be.
Harbi oynarım.
Aa, güzel.
Ya Guinsoo aklın sonu çok acil lazım. Aklın sonu zaten Cassiopeia için de lazım. Buna da lazım olacak.
Ama bu... Baksana saygısızlık değil mi bu artık? <laughs> Birazcık sanki abartı.
Artık buraya takımın da bir şey yapması lazım.
Geliyorum.
Nice.
Kazık atarı zınk diye duvara bir yedi.
Hocam git buradan demen güzel oldu. Dövüyordu çünkü bir tık.
Hallettik hallettik.
Tamam hemen bir reset alıp geleyim çok hızlı.
Ben de yine atacağım. Guinsoo'yu almam lazım. Evet, ben de statikli Navor'le build'i biliyorum. Ejder alalım diyor. Aslında almalıydık. Botu kestik. Kai'Sa cidden W çıkartsa bence de keserdi bize. Yani tehlikeliler. Baya. Büyük farm gitti. Ben gelemem.
Ejder gitti herhalde ya. Evet. Ama
Flash atacağım yeri de bildi bir de adam. Kesersiniz. Onu da halledim. Word olsun. 1'e 2 çıkmış olalım. Vur oğlum.
bu nasıl bir hız be?
Kanka çok hızlı. Önce büyü direnci. Aha.
Çıkar da çık. Arda çık bura.
Kassadin de geliyor. Yorick de geldi.
Ha güzel, çok iyi oldu. Helal.
Kasi de geldi ama. Can barları azalmıyor ki. Hafif beyite ben orayı oynatabilirim.
Tamam.
Yorick niye girdi bir daha? Çıksaydı ya. O büyük satıyor yalnız.
Saçmaladık evet ya.
Evet burası.
Bir de ben uzak kaldım senden, ejder oynayacağız zannettim. My bad, öldürdüm seni.
Kanka sıkıntı yok.
Dibine yapışayım ben seni yine.
Ona dönelim. Zaten ejder verdik. Büyük ejderi verdik. Baron gitti şu an.
Oh geriyiz lan bayağı.
Bu maç zor. Onu bir yeseydik kanka.
Yamultuyordu değil mi?
Cidden inanılmaz hasar alacak.
W'su çok fena şu an ya.
Ben de olmuşum he.
Ama biz sen olduk işte. <laughs> Öyle bir durum.
O biraz evet. Kasi yokken buna ulti atabilirsek keser miyiz diye düşünüyorum.
Evet, biz sen olduk. Rora'yla çok CC'si var ama Rel'in ya. Çıkamayacağız ki oradan. Deneyeyim mi?
Ama ben de bilemiyorum kanka.
Bro devam. Ha.
Hoppala. Ben yemedim onu, ne oluyor? Sejuani ultisini yemişim. Kanka bu Cassiopeia biraz tehlikeli bir adam olmuş.
Çok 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 çok.
Ona dikkat edelim.
Karşının AP'leri fena.
16 level Cassiopeia kanka. Ne olmuş bu adam? O Q'yu yersek onu keser beni.
Da.
Çok iyisin be. Nice.
Vallahi güzel oldu da farma vurmaya gidemedim ki can çalayım. Zor. Çok zor olacak. Bak bak. Gelişe bak kanka. Kasap. 5 böcek var. Kanka Cassiopeia var. Orayı kaybettik. Bizim mid yok.
Geç geç. Ben görüş alayım derken beni dövdüler.
Kasi var. Kassadin yok. Oyunun özeti bu şu an.
Temiz hasar.
Bayağı vurdum da işte. Destek yok ki. Kasap da tapı açıyor. Bizim mid AFK. Kassadinler hep öyle oluyor ya. Şunları kimse oynamayı bilmiyor.
Helal lan sana.
Helal Arda. Çıksın bari şuradan. Kassadin olan herkes AFK kanka. Yok oyunda. Karşı aldığımı taşır. Yasuo gibi.
O dayının kafada şey var şu an. Ben bir biraz güçleneyim şimdi o zaman görün ama artık bir şey yap be adam.
Kes bir de. Utanmaz. Bir 800 gold için yapacağımız şeylere bak ya.
Geliyorlar herhalde sana. Bize daha doğrusu şu.
Bak sana geliyorlar.
Sana geliyorlar bro. Benim yanımdan geçerler.
Adamların rahatlığa bak.
Evet. Abi bizim çocuklar.
Bizim tanklar bir tık cırt.
Lan
Cassiopeia çok güçlü. Arda tank değil zaten. O sıkıntı çıkartıyor.
Arda hasar mı? Arda evet.
Bakalım taşımaya çalışacağız. İşin güzel tarafı düzenli AD hasarları yok. Cassiopeia'ları gördüm şeyleri, Kaysaları.
Aynen Kaysalar.
Kule açacağım kanka, 5 böceğiz. Bize gelecekler.
Gelirlerse de oynayalım artık, ne yapacağız?
Aynen.
Aman.
Ya W'm kaç saniye ki? 0 saniye herhalde. Hepsini kesecektik yoksa. Helal. Beli mi isteyeceksin cidden?
Basamadım Solari'yi ya.
Bence kaçmalı diyeceğim.
Ay ay ay.
Yo.
Ay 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 oğlum bu ne yapıyor bu?
Yo. Olmuş kanka bu.
Oo harbi olmuş bu.
Bu olmuş.
Ama Kasi'ye de gitse keşke.
Hmm.
Dayılar geliyor bunu dayısı.
Pusu lazım kanka. Pusu lazım bence, gel.
Senin de gelse ya Renekton'u bir an önce kesip.
Bir duralım. Dur dur dur. Kayısa'ya yapacağız.
Okey. Aman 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 aman. Çok güzel be.
İşte bu da ejderi aldıran hamle olarak tarihe geçer. Buranın da wardsuz olduğunu yengeçten öğrendik. Yengeç etrafa görüş de veriyor ya. Burası wardsuzdu. Geçtik oraya. Tak avladık hemen Kayısa'ya. TP'ye bakmalıyız. Arkam dönük. Alo. Arkam dönüktü ve Kasi ultisi yedim. Kanka bence ejderi aldım.
Hocam çocuklar devam ediyor.
Kaçar.
Bence de salalım ya.
Ölmez o. Evet, Drake'e dönmeliydiniz.
Almadık. Hocam devam etti ya. Hecarim şey Arda.
Orada Drake'e dönmeliydik. Enti.
Bitti.
Bitmedi ya. O 15 saniyem bitti.
Bitti bitti bro.
Evet, Drake'e dönmek lazımdı. Yine güzel, keyifli, uzun süren maç. Ama midimizin de 25 dakika olmaması problem.
Early'si biraz pasif oldu, sıkıcı oldu ama.
Büyük problem.
Keşke first pick atmasaydı. Blind pick atmasaydı ona ya Kassadin'e.
Yani şimdi bitmese bile bu oyun az sonra biter. <laughs>
<laughs> Biraz uzatmış bulunduk ama.
Yani 5 dakika daha uzayacak sadece. Ha, ölme artık. Bıkmadınız mı kardeşim bizi eksiltmeye? Kası yok orada. Ay, bitirdim adamı.
Geliyorum, gerideyim bir tık. Açtım Solari. Nice.
Bu da okullara pozisyon alma ve maçı çevirme dersi olarak gider. Tüm ilkokul, ortaokul herkese gitsin bu.
Hocam müfredatı ekleyeyim.
Tüm müfredata ekletin bunu.
<laughs> Bir LoL'e giriş 101.
Heh. Ölümüne tavır. Bitmedi oyun. Flash'im gitti, oyun bitmedi. Ve burada biz ölürsek kaybediyoruz.
Dönsek ya, kaynaklar da kalmadı.
Kanka bu bitmezse bir daha bitmez.
Devam mı? Okey. Tamam.
Yani gir Arda gir.
Devam devam kuleye devam.
Tamam geleni kes, geleni kes, geleni kes.
O nereye attı oğlum onu?
İnan bilmiyorum. Nexus. Hadi eyvallah.
İşte bu harikasın lan Adro. Eline sağlık valla.